Değerli Eyüpsultanlılar, değerli basın emekçilerimiz, Ekim ayı meclisimizin Eyüpsultan'ıma hayırlı olmasını temenni ediyorum. Sayın Başkan, öncelikli olarak kıymetli meclis üyemiz Harun Aydın'ın değerli babasına, Osman Aydın'a Allah'tan rahmet, yakınlarına sabırlar diliyoruz. MHP grubunun başı sağ olsun. Yine aynı zamanlar içerisinde Beşlevent Mahalle Muhtarımız, değerli ablamız Seher Sercan'ı kaybetmenin derin üzüntüsünü yaşıyoruz. Seher ablamıza Allah'tan rahmet, yakınlarına sabırlar diliyoruz. Çok değerli bir insanı kaybettik maalesef. Öncelikli olarak yine AK Parti Meclis Üyemiz Sayın Cengiz Çupa geçirdiği ameliyattan dolayı grup olarak geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Sağlığına kavuşmuş herhalde burada. Tekrar geçmiş olsun Cengiz abi. Sayın Başkanım, Ekim ayı gündemi ve diğer konularla ilgili devam edeceğim. Öncelikle Cumhuriyet Halk Partisi olağanüstü kurultayımızda tekrar genel başkan olarak seçilen Sayın Özgür Özel'i ve parti meclisini kutluyor, başarılar diliyoruz. İstanbul Olağanüstü Kongresi'nde tekrar il başkanı olarak seçilen Çelik İrade Sayın Özgür Çelik'i ve yönetimini kutluyor, başarılar diliyoruz. 39. Eyüpsultan Cumhuriyet Halk Partisi Olağan Kongresi'nde tekrar yönetime seçilen, başkan olarak seçilen İstikrar Abidesi Doğan Sarıtaş'ı ve yönetimini kutluyor, başarılar diliyoruz. 4 Ekim Hayvanları Koruma Kapsamı Günü'nde Veterinerlik Müdürlüğümüzün önderliğinde Çocuk Etkinlik Merkezi öğrencilerimizle bakım evlerini ziyaret ettik. Bakım evlerini ziyaret ederek hayvan sevgisi ve alan gezisiyle tamamladık. Bakım evlerimizin genel durumu ve hijyen hakkında da çocuklarımıza bilgilendirmelerde bulunduk. Yine Tabitat Haftası ve 16 Ekim Tarım ve Gıda Günü kapsamında Sosyal Hizmetler Müdürlüğümüzün önderliğinde Özgecan Aslan Parkı'nda yerel üretim pazarları kurarak üretici kadınlarımızı ve köylülerimizi komşularımızla buluşturduk. Doğal, organik ve kadın üreticilerimizin destekleriyle pazarımızı komşularımıza ve Eyüpsultan halkına hizmet etmek için sunduk. Bu pazarlarımız farklı mahallelerimizde, farklı sokaklarımızda kadın üreticilerimiz ve köylerimizle yapmaya devam edeceğiz. 19 Ekim Muhtarlar Haftası kapsamında muhtarlarımızın günlerini kutluyorum. Yerel demokrasinin mihenk taşı olan muhtarlarımıza Eyüpsultan'ımızla birlikte hizmet etmeye devam edeceğiz diyorum.